Bu mu?
Herkese selamlar.
Selamlar. Ben Murat Sinoplu.
Ben Burtay Kaan Kaymak. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnanılmaz bir etkinliğe gidiyoruz.
Evet.
Bizleri bu etkinlikte neler bekliyor? KİCKOFF ne demek? Arkadaşlara bahseder misiniz? Genel olarak.
Arkadaşlar şimdi KİCKOFF, Herbalife camiasında, Herbalife'ın e, kültüründe bir bayram demektir. Ve buraya Türkiye'nin seksen bir ilinden genç girişimciler geliyor ve burada inanılmaz şeyler yaşanıyor ve bizler takımımızla birlikte yarın sabahleyin yola çıkıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız.
Bu mu? Neredesiniz? Bu mudayız.
Yardım etme zaten.
Seviyorum böyle enteresan şeyleri. Sabaha kadar buradayız sabah.
Masken nerede oğlum?
Bugünkü yemeğimizde sucuk yoktu arkadaşlar.
iki, üç.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Merhabalar. Geçen videoda kaymıştık. Harika bir video olmuş. Çok komik. Şimdi de harika üç günlük bir tatile geldik. Ama sadece tatil değil. Bey merhabalar.
Diyarbakır'daki kayak nasıldı?
Diyarbakır'daki kayak merkezi kapanmış.
Ben çok heyecanlıyım Murat Bey.
Evet.
İnanılmaz. İlk defa Kick-Off'a katılacağım. Daha önce Kick-Off'a katılmış liderlerimiz o kadar heyecanla anlatıyorlar ki bu etkinliği. Yani sanki böyle gitmeden ben orada o duyguları yaşamışım.
Bizim yapacağımız Kick-Off'ta da biliyorsun ki biz takımımızla özel olarak Türkiye'deki Alfa Team olarak bugün bu takımın normalde sanal olarak gerçekleştirecek bu etkinliği. Ama biz bu sanalı biraz da fiziksele çeviriyoruz. Dev ekranlar eşliğinde, dev e, kolonlar eşliğinde altı yüz yedi yüz kişiyle birlikte beş yıldızlı otellerde bunu hep birlikte tatmak istiyor. Şimdi benim de aslında e, ilk oluyor biliyor musun? Ben de çok heyecanla bekliyorum.
Çok heyecanlıyız.
Acaba neler olacak?
İnanılmaz olacak.
Bu etkinlikle alakalı e, neler merak ediyorsun?
Ben öncelikle nasıl bir atmosfer olacak? İnsanlar orada nasıl eğitimler alacak? Ee, ayrıca orada neler yaşayacağız? Hepsini merak ediyorum açıkçası.
Okey. İlk öncelikle bizim bir akışımız var. Gittiğimiz zaman bir takdir bölümümüz olacak.
İyi ki varsınız canım ailem.
Biliyorsun ki biz yapmış olduğumuz işte
Takdir edilmekten o kadar hoşlanıyorum ki.
bugün e, bizim organizasyonumuza dahil olduğun zaman biz seni organizasyonumuza dahil olduğun için bile takdir ediyoruz. Seni bile nasıl takdir ettik? Ben bile nasıl takdir edildim? Ve bu takdir duygusu insanları gerçekten muazzam hissettiriyor. Şimdi akıştan birazcık bahsedeyim.
İnanılmaz.
E, akışımız ilk öncelikle beş yıldızlı bir otele gitmek tabii ki. Otelimize gittikten sonrasında şu olacak.
Dev ekranlarda arkadaşlarımızı takdir edeceğiz. Sonrasında Leon Weiswein'dan, kendisinden, kendisi bu arada Burtay Bey otuz yıllık bir distribütör, otuz otuz beş yıllık bir distribütör ve şu an yaşamış olduğumuz gezegende içerisinde bulunmuş olduğumuz işte en iyi distribütörlerinden bir tanesi.
Gerçekten ya.
Yani şöyle düşün, doksan beş ülkede milyonlarca distribütör var ve bunların içerisindeki enlerdensin.
Çok iyi, çok iyi Murat Bey.
Ve bu kişiden bizler eğitim alacağız.
İnanılmaz heyecanlıyım. Ben bu etkinlik sonrası muhteşem şeyler olacak.
Ben de.
Türkiye Herbalife olarak e, bu etkinlik bizleri çok çok üst sıralara yükseltecek diye düşünüyorum. Geçen sene Avrupa'da ikinci olduk biliyorsunuz Murat Bey.
Evet, evet.
Bu seneki hedefimiz iki bin yirmi ikide bütün Herbalife ailesi olarak hedefimiz birinci sırada, Avrupa'da birinci sıraya yer almak. Ben bu etkinliğin bizler için çok büyük destek sağlayacağını düşünüyorum. Türkiye Herbalife Kick-Off etkinliğimizin, yani düğünümüzün inanılmaz geçeceğine eminim.
Evet.
Peki Murat Bey, bu etkinliklerde nasıl eğleneceğiz?
Şimdi e, bu konuyla alakalı da bizim bir sürprizimiz var tabii ki takımımıza. E, maskeli balo yapacağız.
Maskeli balo. Çok iyi.
Maskeli balo tabii nasıl olacak bu?
Ben ilk defa yapacağım maskeli balo.
E, ben de ilk defa yapacağım. <laughs> Herbalife'da her zaman ilklerimi yaşıyorum.
<laughs>
Burtay Bey de öyle, aynı şekilde aslında. Yani bu maskeli baloda bir club kapatıyoruz arkadaşlar. E, bu e, club'ı kapattıktan sonra beş yüz altı yüz kişi bu club'ın içerisine gireceğiz. Maskelerimizi takacağız. En şık kıyafetlerimizi giyeceğiz.
Maske düşündünüz mü?
Hayır. <laughs> Düşünmedim.
<laughs>
Düşünmedim. Gerçekten düşünmedim.
Doğaçlama.
E, doğaçlama evet. Yani ben biliyorsun ki çoğu etkinlikte insanların kıyafetlerini... E...
Ben bir tane sipariş verdim ama size de sürpriz yapmak istiyorum.
Wow.
<laughs>
Hadi bakalım. Bakalım maskeli balo nasıl olacak? Bekir Bey'in de doğum günü. Ee, başkanımızın da doğum günü orada kutlanacak.
Aa, Bekir Bey.
E, umarım ki orada güzel bir e, etkileşim olur. Güzel bir etkinlik olur.
Bekir Bey hediye aldınız mı?
Bekir Bey hediye almadım biliyor musun? Etkinlikten sonra Bursa'ya gittiğim zaman ona özel olarak vereceğim o hediyeyi.
Çok iyi, çok iyi düşünüyorsunuz.
Yani orada değil de yanına gittiğim zaman evde ona vereceğim o hediyeyi.
Birebir.
Birebir.
Başkanımızın en güzel hediyesi Murat Bey'den geliyor o zaman.
E, otelde neler yaşanacak?
Otele bir zıplama yapalım mı hep beraber?
Hadi yapalım.
O zaman Murat Bey, bizleri o akşama götürür müsünüz? Herkese selamlar. Şimdi Seven Club'a geldik. Side'deyiz. İnanılmaz bir parti bizleri bekliyor. Ben hangi maskeyi aldım? Seviyorum böyle enteresan şeyleri.
Ve en önemlilerinden bir tanesi videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle. Bu arada arkadaşlar videonun herhangi bir kısmında, ne sonunda, ne başında, ne ortasında, herhangi bir kısmında sizlere özel, sadece on kişi özel inanılmaz bir sürprizimiz var Murat Bey tarafından. E, bu sürpriz... <laughs>
<laughs> Topu, topu bu arada benim üstüme atıyor ama e, şimdi şöyle, normalde bunu ortak verecektik. Benim üstüme attı. Sizler de şahit olun. Bunu Burtay Bey'le ikimiz vereceğiz lütfen. Ben bu e, bunu kabullenemem.
Peki, tamam. O zaman yarı yarıya, yarı yarıya verelim.
<laughs>
Murat Bey, videonun herhangi bir kısmında arkadaşlarımıza bir sürprizimiz var, değil mi?
Okey.
Beğenen, like atan ve abone olan. Biz gördüğümüz o zaten sürpriz kısmını biraz sonra videonun içerisinde göreceksiniz. Böyle flare olarak gelecek.
Aa, aynen, aynen öyle.
Okay.
Evet. Biz bu videoda da şuna da yer vermek istiyoruz. Hayat hikayelerinden, oraya gelen kişilerin hayat hikayelerini sizler için çekeceğiz. Şimdi ben çok kısa bir şekilde kendi hikayemden bahsetmek istiyorum. Sonrasında da Burtay Bey bahsetsin. Eski bir kuaförüm, berberim aslında. Bursa'da yaşıyordum ve on üç yıl boyunca kuaförlük mesleğini icra ettim. Bundan üç yıl öncesinde Herbalife fırsatı karşıma çıktığı zaman evet olabilir dedim. Birileri yapıyorsa ben de yapabilirim dedim ve şu anda biliyorsunuz ki birçok girişimciye yapıldığı gibi sen yapamazsın, boş boş iş, işlerle uğraşma denildikten sonra Herbalife'ı bıraktım. Üstünden on bir ay geçtikten sonra pandemi dönemine geldikten sonra pandemide dükkanımı kapattım ve bir süreliğine kapalı kaldı. O dönemde baktım ki Herbalife hala ilerliyor ve o gün bir karar aldım. Ben de girişimciyim ve ben de gerçekten hayatımı değiştirmek istiyorum dedim. Ve ben e, bu işi bana ilk sunan kişiyi hemen aradım ve dedim ki ben gerçekten bu işi yapmak istiyorum. Ne yapmam lazım? O da dedi ki bizim vizyonumuz bu ürünleri kullanarak seni aktif yaşamın içerisine dahil etmek. Kendime çok iyi bir sonuç aldım. Şuraları bir yerlere de sonucumu ekleyebiliriz. E, devam eden süreçte Herbalife'a girdikten sonra gerçekten aktif yaşamın içerisine dahil oldum. Su içme alışkanlığı elde ettim. Gerçekten beslenmenin ne kadar basit olduğunu aslında öğrendim. Son bir buçuk iki yıla yaklaşık bir e, sürede tek iş, tek gelir olarak Herbalife yapıyorum. Yani şu anda da Instagram adresimiz biliyorsunuz ki e, açıklama kısmında var. Instagram adres, adresimizden de aslında bizim nasıl bir hayat yaşadığımızı görebilirsiniz. Benim hikayem bu kadar. Çok ama çok teşekkür Ediyorum. Bravo. Alkışlar.
Herkese selamlar. Benim adım Burtay Kaan Kaymak. Yaklaşık son beş senedir güvenlik sektöründe çalışmaktaydım. Hayatımıza giren bu pandemiyle beraber ben de tabii ki birçok insan gibi işsiz kaldım arkadaşlar. Bu süreçte hayatımı sorguladım, neler yapabileceğimi araştırıyordum. Zaten girişimci ruhuna sahip bir insandım. Bir şeyleri değiştirmem gerektiğinin farkında olan bir insandım. Çünkü yirmi dört yaşındaydım. Simsiyah giyinen, işte gece hayatında çalışan bir insan olmak istemiyordum. Bu süreçte üniversiteden arkadaşım olan Murat Bey'in storylerini izlemeye başladım. Murat Bey sürekli eğleniyor, sürekli tatillere gidiyor. Şu an benim yaşamış olduğum ve storylerimde paylaşmış olduğum hayatı o zaman da yaşıyordum. Ee, ve ben bu süreçte bir hafta kendisini izledim. Neler yapıyor, birçok ekip arkadaşı yeniden geliyor, yeni ürünleriyle insanların hayatını değiştiriyor ve en son dayanamadım. Dedim ki Murat ne haber? İyi dedi, senden ne haber? Dedim kanka bırak dedim, hani ülkeyi bırak, dünya üzerinde global bir hastalık var. Peki dedim bu paranın suyu nereden geliyor? Sen nasıl bu kadar eğleniyorsun? Nasıl bu kadar çok enerjiksin? E, sonra dedi ki Burtay biz dedi Antalya'ya geliyoruz. Yine mi geliyorsun dedim. Yine geliyoruz dedi. Ay sonunda oradayız. Geldiğim zaman birebir oturalım, bir çay kahve içelim. Ben sana bütün işin içeriğinden bahsedeyim dedi. Ve ben Herbalife maceram tam bir yıl önce başladı arkadaşlar. Ve inanamayacaksınız, bana şunu söyledi. Dedi ki Burtay bu ürünleri kullanarak başlaman gerekiyor. İşte ben tabii şu düşüncedeydim. Ne yapmam gerekiyor? Pazarlama yapacağım, satış yapacağım, Instagram'dan ne yapacağım? Hayır dedi. Kesinlikle. Bu ürünleri kullanacaksın ve Herbalife'ın ana başlık temelinde olan şeyi yapacaksın. Kendini değiştireceksin. Ve arkadaşlar ben ilk üç haftada tam on dört kilo verdim. Ve şirketime olan, ürünlerime olan inancım, içerimdeki o pozitif enerjiyle beraber on dört kilo verdiğimi gören insanlar, etkin çevremdeki arkadaşlarım bana dediler ki Burtay ne yapıyorsun?
Çok iyi.
Nasıl bu kadar enerjiksin? Nasıl bu kadar zaman kısa bir sürede bu kiloyu verdin? Ve arkadaşlarımla beraber güzel bir şekilde işime başladım. Tam bir yıl oldu. Kendimi inanılmaz iyi hissediyorum. Tabii bu arada doksan günlük maratona girdim Murat Bey, biliyorsunuz.
<laughs> Evet, doksan günlük maratonda.
iki bin yirmi iki yazına gerçekten savaşçı vücuduyla çıkacağım. Arkadaşlar şu an Türkiye geneli inanılmaz bir aileye sahibim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Kendi ekip arkadaşlarım, Murat Bey ve birçok insanla tanıştım. Bu işte başarılı olmak istediğimi kendime tekrar tekrar hatırlatıyorum ve teşekkür ediyorum Murat Bey.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Burtay Bey'in ve benim hikayemi dinlediniz zaten. Ee, şimdi isterseniz
Hep beraber sizlerle
diğer hayat hikayelerine geçelim.
Hola, merhabalar herkese. Benim adım Muhammed. yirmi Buradayım. Pakistanlıyım. Ee, ben buraya okumaya için geldim, öğrenciyim. Ee, benim bir arkadaşım var, iş fırsatı anlattı. Herbalife'e. İşte buraya geldim Kickoff'a. Ee, bu, bu kadar insanlar gördüm ki çok, onun enerjileri çok fazla, çok beğendim. Ee, ya si- size yer yani böyle nasıl söyleyeyim bunu ya? If you want to come, yeah, we having fun.
Çok eğlendik. Çok güzel.
Uh, çok eğleniyoruz. Gelmek istiyorsanız da çok memnun kalırız. Uh, herkese all love, all love nasıl söyleyeyim? Sevgili, herkes love.
Not speaking not Turkish, yeah, yes.
Uh, like for all, uh, we we spare love.
English.
There's all love in here. Uh, and th- that's it. That's it.
Okay. Thank you bro.
You're welcome.
Okay.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Tunağan Bahadır. Yaklaşık on üç aydır bu iş fırsatını değerlendiriyorum. Bugün bu organizasyonumuzla beraber gelmiş olduğumuz tatilde inanılmaz bir eğitimden çıktık, inanılmaz bir kamptan çıktık, inanılmaz liderlerden inanılmaz planlar aldık. İşimize dünyaya ve Türkiye'yi kurmaya devam ediyoruz. Her şey harikaydı. Sonuna kadar Herbalife Nutrition.
Herkese selamlar. İsmim Özlem, yirmi yaşındayım ve yaklaşık on aydır bu iş fırsatını değerlendiriyorum. Gelmiş olduğum üçüncü kamptayım ve, e, birçok sektörde çalıştım ama böyle bir ortam asla, böyle bir eğitim asla, böyle bir eğlence asla ve böyle bir aile asla göremedim. Bu üç günde almış olduğumuz eğitimler, yapmış olduğumuz partiler, eğlenceler gerçekten diyecek söz yok. Herkese buradan kocaman sevgilerimi gönderiyorum.
Herkese merhabalar. Ferkan'ın annesi olmanın dışında otuz dört yaşında genç bir kadınım. Bunun haricinde yaklaşık yedi aydır güzel bir girişimi değerlendiriyorum. Bu girişim sayesinde kendimi otuz dört değil yirmilerimin başında hissediyorum tekrar. Harika bir enerjik, çok güzel bir ekibin de içerisindeyim. İnanılmaz keyifli geçti her şeyden önce. Çok güne enerjik başladığımız harika Fit Club yaptık. Arkasından güzel bir eğlenceli bir organizasyonumuz ve eğitimlerimiz oldu tabii ki. Akşam da inanılmaz güzel bir eğlence bizleri bekledi. Üçüncü gün olmasına rağmen hala çok enerjiyiz, çok mutluyuz. Çok keyifli bir etkinlikti.
Merhaba, ismim Hakan. otuz dört yaşındayım. Bir senedir bu işi yapıyorum. Herbalife Nutrition gibi bir firmaya çalışıyorum. Mükemmel bir kick-off'taydık ve buraya kalifiye olduğum için çok mutluyum. Ekibimle çok güzel bir tatil geçiyoruz. Muhteşem bir otel, muhteşem bir tatil, muhteşem bir kamp.
Merhabalar herkese. Adım Işıl, yirmi sekiz yaşındayım. Bir senedir Herbalife Nutrition şirketinde çalışıyorum ve kendimi inanılmaz heyecanlı ve mutlu hissediyorum.
Bolu'da yaşıyorum. yirmi altı yaşındayım. sekiz gündür bu işin içindeyim. Bir arkadaşımın referansı sayesinde Alev Hanım'la tanıştım. Sponsorum Alev Hanım. Çok iyi anlaşıyoruz. Çok güzel de bir yol aldık.
Mükemmel bir sponsorum.
altı günde beş sekiz yüz Gram.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. altı günde beş kilo sekiz yüz gram vermiş.
beş sekiz yüz kilo verdim.
Eksi yönde ama. İnanılmaz bir sonuç.
Önce kendinizi sonra hayatınızı değiştirmek için bize katılın.
Wow.
Haftalardır kick-off kick-off deniliyor. Ben bu kadar güzel geçeceğini bilmiyordum. Umduğumdan daha güzel geçti. Çok heyecanlıyım.
Herbalife'a başladığımdan beri ilk etkinliğim. Sponsoruma çok teşekkür ederim. İyi ki beni Herbalife'la tanıştırdı. Muazzam duygular yaşıyorum burada. Muazzam hikayeler dinliyorum. İyi ki Herbalife.
Şu anda e, burada zamanım mükemmel geçiyor. İkinci gün olmasına rağmen sanki böyle beş, beşinci günmüş gibi. Herkes çok samimi, herkes çok iyi. Muazzam bir şekilde hiçbir yerde dışarıda alamayacağınız eğitimleri alıyoruz. Herbalife'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradayım.
Evet arkadaşlar, hikayeleri dinlediniz, bizim hikayemizi dinlediniz, diğer arkadaşlarımızın hikayelerini dinlediniz. <laughs> Hangileri olduğunu bilmiyorum ama biz de seyrettiğimiz zaman, oraya gittiğimiz zaman seçeceğiz bu hikayeleri kimler diye bakacağız. Ama ben şunu çok iyi biliyorum ki gerçekten karar alan, gerçekten zihninde ben bir şeyleri yapmak istiyorum, ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum diyen herkes Herbalife'da başarılı olabilir değil mi Burtay Bey?
Kesinlikle, kesinlikle ya.
Yani bugün bir bodyguard, bir berber, diğer hikayelerdeki işte e, yani birçok meslekten insan Herbalife'da başarılı olabiliyorsa sen de yapabilirsin. Bizim amacımız gerçekten e, birilerinin hayatını değiştirmek. Şimdi bu etkinlik gerçekten inanılmaz olacak.
Çok iyi olacak.
Ve bu etkinliğe gittikten sonra önümüzde farklı kamplar da olacak. Sen bu videoyu seyrediyorsan bize önümüzdeki kamplarla alakalı bir soru sorabilirsin. Ya nerede olacak, nasıl olacak, nasıl gelebilirim gibi gibi aslında bize bilgi e, almak için ulaşabilirsin. Hiç problem yok. Takımımızda sana da yer var. Gel birlikte dünyanın beslenme alışkanlığını değiştirelim.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bu mu?
Bu mu kanalına?
Hoş gelmişsiniz. Lörke lörke lörke. Anime lörke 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 lörke. Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.